Allah razı olsun. Lemalar kitabında abi Hastalar Risalesi olarak bildiğimiz 25. lemada 8. Deva'da geçen bir kısım var. Orada diyor ki günahlar ebedi hayatta daimî hastalıklardır. Bu hayat-ı dünyeviyede dahi kalp, vicdan, ruh için manevi hastalıklardır. Bu cümleyi nasıl anlamalıyız? Affedildiği veya pişman olduğu halde de buradaki cümle geçerli midir?
Şimdi tabii konu hassas bir konu. Cenab-ı Hakk'ın engin rahmeti, Rabbimin işte sonsuz bağışlaması, tabii o. Biz ona karışmayız, bilemeyiz ama bizim bildiğimiz şey şu var. Yani kaza yapmış darbeli bir araba ne kadar tamir de görse orijinalin yerini tutmaz. Mutlaka ufak tefek darbe izleri arabada kalır. Bu arabada değer ve kıymet kaybına yol açar. Hiçbir zaman orijinali gibi kıymetli olmaz. Veya beyaz bir kağıda yazı yazıyoruz. Sonra bunu en güzel, en hassas silgilerle ne kadar özenle silsek de o kağıt üzerinde, beyaz kağıt üzerinde yine bir iz, bir leke kalır mı? Kalır. Aynı şekilde insan da dünyada haram ve günahlara bulaşmış ise ve bu haram ve günahlar insanın manevi cephesi olan kalp, ruh ve latifelerinde derin yara ve bereler açar. Tövbe ve istiğfar bu yara ve bereleri iyileştirir. Lakin manevi cephemizdeki darbe izlerini bütünüyle silip tam manasıyla temizlemez. Yani orijinal bir hale tam anlamıyla geri döndüremez. İşlenen günah ve haramlara karşı tövbe ve istiğfar etmek bizi insan azaptan kurtarır. Ama cennette kalıcı ve daimi makam ve mertebe kayıplarına yol açabilir. Üstad Hazretlerinin Risale'de geçen öyle latifeler var ki günahlara dayanamayıp ölüyor demesi bu manaya işaret eder. Yani Risale-i Nur'da şu şekilde bir cümle geçiyor. Sizin sorunuzu daha da anlaşılır hale getirmesi için. Hem senin mahiyetinde öyle manevi cihazat ve latifeler vermiş ki bazıları dünyayı yutsa tok olmaz. Bazıları bir zerreyi kendinde yerleştiremiyor. Baş bir batman taşı kaldırdığı halde göz bir saçı kaldıramadığı gibi o latife bir saç kadar bir sikleti, yani gaflet ve dalaletten gelen küçük bir halete dayanamıyor. Hatta bazen söner ve ölür. Yani bizdeki bazı duyguların ölmesini işaret ediyor. Bu latifenin ölmesi demek ahiret yurdunda duyu kaybı demek.
Nasıl ki kör bir adam renklerin lezzetinden mahrum kalıyor ise dünyada haramlar ile ölen latifelerinden dolayı o insan cennetteki kendine mahsus bazı lezzetlerden mahrum kalacak ki bu da daimi bir hastalık demektir. Bu vesileyle bütün izleyicilerimizin Ramazan'ı tebrik ediyor. Bu mübarek ayın rahmetinden, mağfiretinden, bereketinden istifade etmelerini, cehennemden kurtulup cennete girmelerini diliyorum. Bu günleri gecesiyle gündüzüyle en iyi değerlendirmemizi Cenab-ı Hak bizlere nasip etsin. Tuttuğumuz oruçlar, okuduğumuz mukabeleler, gece kıldığımız teravihler, teheccüdler inşallah Rabbim dergahında kabul eylesin. Şöyle diyeyim, yani bugünlerden sonra Kadir Gecesi'ni yakalamak istiyorsanız, yani Kadir Gecesi gelecek haftaki sohbetimizde de konuşabiliriz. Kadir Gecesi'ni yakalamak istiyorsanız her gece mutlaka bir teheccüd namazı kılın. Gece namazı da olsa uyumasanız da kılın. Kadir Gecesi'nde kılmış olursunuz. Her gün, her gece mutlaka küçük 1 euro, 2 euro, 5 euro her gün ayırın. Sadaka kutusuna mutlaka bir sadaka her gün verin ki Kadir Gecesi'nde sadaka vermiş olursunuz. Her gün, her gece Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe, bütün arkadaşlarımızı kastederek fa'fu anna, fa'fu anna, hepimizi birbirimizi kastederek hem duamız külliyet kesmeder. Bu duayı Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna diyerek bu duaları okursak inşallah Kadir Gecesi'ni yakalamış oluruz. Cenab-ı Hak yapılan sohbetin feyiz ve bereketinden istifade ve istifadeye muvaffak kılsın inşallah.
Allah razı olsun.